Futbol bir bahane. Ben öyle görüyorum şahsım adına. Ee, komitedeki arkadaşlar da genel anlamda öyle görüyorlar. Yani burada futbol, buradaki e, etkinlik bir bahane. Önemli olan birlik, beraberlik içerisinde bir etkinlik yapmak. Burada çok güzel e, turnuva çok güzel devam ediyor şu anda. Maçlarımız çok güzel gidiyor. Genç kardeşlerimiz var. Bu genç kardeşlerimizi izlemeye gelen e, insanlar var. Futbol kulüpleri var. Futbol federasyonlarından, futbol camiasından insanlar var. Yani genel manada çok harika olduğunu düşünüyorum ben. İnsanların çevremizden, eşimizden, dostumuzdan, arkadaşlarımızdan aldığımız ön izleme, olumlu geri dönüşler var.
Olumlu geri dönüşler, evet.
Bunu sen de alıyorsundur Ahmet abi.
Evet. Gerçekten öyle.
Gerçekten, hakikaten güzel. Şimdi Serdar kardeşim de ee, Sungurpaşa takımında oynuyor. Yaşı aşağı yukarı kırka yaklaştı onun da. Dedim az evvel ya Serdar nasıl oynuyorsun? Ya Sebat bu turnuvalar devam etsin de nasıl olursa olsun biz bir şekilde oynarız dedi.
Oynarım. Evet.
Bugün mesela Ali Beyköy, Ali Beyköy maçı. Bunda Ali Beyköy'de Faruk abimiz var, aşağı yukarı elli yaşına yakın.
kırk sekiz, kırk sekiz yaşında.
kırk sekiz yaşında.
Forma sırt numarası da kırk sekiz.
Forma, evet, forma numarası da kırk sekiz. Sonra yine akabinde e, Kerim abi var. Akabinde Canan abi var.
Evet.
Abilerimiz var yani bu işle alakalı. Bu işin e, Canan abimin de yaşı. Hoş geldin Canan abi.
Ahmet Ahmet.
Yaş kaç?
Yaş elli altı.
elli altı. O zaman turnuvanın en yaşlı futbolcusu unvanını Kerim Kurumuş'a ka- kaptırdı.
İşte en üzüldüğüm taraf da o. Kerim abim
Evet.
İyi oldu.
ünvanı almış benden.
Evet. Kerim'e kaptırdık.
Artık Kerim abi bıraksın da ben kalayım bu işlerde.
Kaptırdı.
Kerim, Kerim abi se- Kerim abi sana vermemek için girdi zaten bu
Evet,
Aynen aynen aynen
turnuvaya.
olabilir, olabilir.
aynen. Duydu benim olduğumu, baktı olmayacak ben girdim.
Ama bugün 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 mesela bazı taraftar arkadaşlardan şeyi de duydum. Yani ya Kerim abi de oynuyor, onu da seyrettik falan gibi böyle. Ya güzel etkinlikler.
Ama, ama çıktı, smaç yaptı orada. Voleybol seyretti.
Evet. <laughs> Evet, Ali Beyköy'e bir kıyak yapmış olabilir.
Sandı kendini bir anda. Evet.
Bunu da orada söyleyelim. Kerim abiye teşekkür edelim.
Evet.
Yani amacımız birliktelik, beraberlik, kardeşlik içerisinde, dostluk içerisinde. Çünkü e, İnegöl'de hakikaten Manav Yörük Muhacir Türkmen Boyları Federasyonu'na bağlı altmış altı tane, altmış yedi tane köyümüz var. Bunların altmış altı altmış yedi tanesi de Manav Yörük Muhacir. Ee, abi demem o ki biz hepimiz Oğuz boyunun bu bölüme, yani bu topraklara getirdiği Oğuz boyunun e, e, evlatlarıyız. Türk evlatlarıyız. Bu vatanın gerçek sahipleriyiz. İnegöl'ün gerçek sahipleriyiz diyebilirim. Yani bizim atalarımız, dedelerimiz buraya yüz yıl, iki yüz, üç yüz yıl önce değil, yedi yüz yıl önce bıçak zoruyla Bizans'ı devire devire gelen e, ataların evlatlarıyız.
E, dolayısıyla dostluk içerisinde, kardeşlik içerisinde futbol bahane, sebep. E, turnuva çok güzel geçiyor. Şölen içerisinde gençlerimiz var.
Futbolda şart yani.
Gençlerimiz heyecanlı.
Ee,
Futbolda şart yani dayıcım.
Evet, futbolla şart.
evet, karşılaşmada başlayacak herhalde. Hakemler de geldi. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz Ahmet abi.
Evet, değerlendirmeler için.
Bu arada sana ve ekibine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadın burada.
Bu işin kralısın yani.
İnegöl'de ve Bursa'da hakikaten bu işin değerisin. Bu işin enisin.
Eyvallah.
Ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz abi sana.
Çok sağ olun.
Bütün camia adına sana teşekkür ediyoruz. Var ol.
Takımlara başarılar.
Eksik olma. Bütün takımlara başarılar diliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Saygılar.
Başarılar.